Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, bahçemize, videomuza hoş geldiniz. Bugün e, gördüğünüz gibi kantaron e, çiçeği topluyoruz. Kantaron otu, kantaron bitkisi, artık siz nasıl ifade ediyorsunuz ya da başka bir adı varsa, ama en çok kantaron otu diye biliyoruz. Şimdi bahçemizden, bahçemizde bunlar çıkıyor. E, biz de bunları toplayıp değerlendirmek istedik. E, yağ yapacağız. Değil mi anne? E, yağ yapmadan önce bunları güzelce topluyoruz.
Ben de topladım.
Annem de toplamış. Annem ben anlatana kadar biraz top- toplamış. Şimdi burada bir tane buldum anne. Bunu alabilirsin. Şöyle bakın, bir makas yardımıyla alıyor. Bu arada ben de böyle kendimi koruma amaçlı böyle bir tarz edindim kendime.
Bak. Bir de burada var.
Burada da var. Yani dediğim gibi bahçemizden tamamen doğal, kendi kendine yetişen, e, büyüyen güzel bir bitki. Çok güzel, e, bundan çok güzel şey oluyor. Anne ben tutabilirim. Bunlardan çok güzel e, yağ oluyor ve o yağ o kadar şifalı ki arkadaşlar. Böyle eliniz yandığında e, sürebilirsiniz.
Bak şöyle göster, şuraya bak. Şuraya ne kadar güzel.
Bakın yani çok fazla belli olmasa da o gördüğünüz sarıların hepsi e, kantaron bitkisi. Bakın burada da var. Şöyle. Biz e, kışın elimiz yandığında biliyorsunuz bu yeşil vadimize geldiğinde yanabiliyor elimiz. Herhangi her şey olabiliyor. O zamanlarda bunu elimize sürüyorduk. İşte bir, yer, bir yeriniz morardığında da sürebiliyorsunuz. Tamamen şifalı. Bakın annem arka tarafta topluyor ama şöyle bahçede görülen her yerde kantaron otu var. Çiçeği de çok güzel ya. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şurada var. Annem orada topluyor. Annemin yanından doğru gidelim. Daha sonra şimdi bu videoma bu kantaron otu yağını ekleyemeyeceğim. Ee, ayrıca ekleyebilirim. Belki sonuna da ekleyebilirim, bilmiyorum. Ay, çok güzel anne. Biz bugün gelirken bahçemize e, yolda, yol kenarlarında çok güzel papatyalar vardı. Buraya birazcık bahar ge- geç gelmiş gibi bir şey oldu. Çünkü biraz yüksekte kalıyor. İznik diyoruz ama yolda kenarda çok güzel papatyalar vardı. Papatyaları topladım. Ya bu papatyaların yanında kantaron vardı. Onları topladım. Şey yaptık. E, kavanoza koyduk. İçine su masamıza. Çok güzel <laughs> oldu yani. Her anın tadını çıkartıyoruz biz burada.
Bakın kökünden kopartmadan, zarar vermeden alıyoruz. Yani bazı şeyleri yapmak için hiç uzaklara gitmiyoruz arkadaşlar. Tamamen, tamamen organik. Her şey burada organik. Ispıt olsun, mantar olsun, sirken olsun.
Ay, çok rüzgar var ama. Daha güzel.
Evet, anne başlıyor. Başka anne kazayağı, kuzu kulağı, e, bütün bunlar bahçemizde organik olarak çıkıyor. Biz de e, organik olarak yiyoruz hepsini valla. Hepsini değerlendiriyoruz. Bilmediğimiz bazı otlar da var. Tabii zamanla öğreniyoruz hepsini. Şimdi ben bu çiçekler için sepet getirmiştim arkadaşlar. Şöyle bir tane şurada düşmeden. Evet, sepete aldım. Burada dursunlar. Şimdi bunu bize biraz yakınlaştırayım. Ay, vardı. Böyle gördüğünüz her yerde kantaron bitkisi var. Çok güzeller anne. Maşallah. Rabbim bize ne veriyorsa hepsinde bir şifa muhakkak var. Şimdi ben elimle kopartmaya çalışacağım bakalım. Koparabildiğim kadar koparıyorum. Biraz gövdesi bakın kalın arkadaşlar. Şöyle çıt diye kırılmıyor. Bazen zorluyor. Makas o yüzden getirdik aslında. Şöyle etrafındaki diğer otlardan ayrıştırıp bakın biraz zor. O yüzden makas yardımıyla çok daha kolay olabilir. Aslında çıt çıt yapıyor ama demek ki o taktiğini biliyor. Evet, burada da var. Şöyle.
Bazılarını alamadım anne. Şuradakine gidelim. Ya da öğreniyorum galiba. Evet, biz biraz daha toplayalım bakalım. Bakın annemin elindekiler. Dur birleştirelim onları şöyle.
Çok küçük koparma.
Evet, ben galiba küçük koparttım. Benimkiler aşağıda kalanlar, anneminkiler uzun olanlar. Şimdi ben bunları sepete götürüyorum. Sepetimize. Tamam. Sepeti alıp diğer tarafa gideceğim. Aa, çok güzeller. <laughs> Bana kız kardeşim şey söyler. Şimdi videoyu izleyince mutlaka gülecek. Pollyanna der. Her şeyden mutlu oluyorum çünkü. Böyle, böyle bir hayvanları görünce mutlaka bir seviyorum. Mutlaka bir işte mutlu oluyorum, gülümsüyorum. Böyle bir o sanırım o saf mutluluğu görüyor bende. Ondan sonra böyle çiçeklerde falan görünce o bana hep öyle söyler. Ama hayattan tat alabilmek için öyle olmak gerekiyor bence. Şöyle devam edelim. Annem orada. Ben burada. Sepetimizde böyle güzel bir uyum oldu, sarı siyah. Güzel bir sepet almak istiyorum aslında ama. Uuu, anne çok güzel. Buradakiler daha güzelmiş. Sen böyle koy. Bakın. Ne kadar güzel. Şöyle göstereyim size. Hepsini göstermek istiyorum. Hepsini görün istiyorum. Görüyor musunuz? Bakın hemen şurada zaten şu boşlukta dere var zaten. Çok güzeller. Bakın. Çok güzel. Hepsi harika. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum şu anda. Gerçekten. Yani çok şanslıyım. Rabbim bize böyle bir yerde bulunmayı nasip ettiği için gerçekten.
Koparamadım yine. <laughs> Gerçekten çok şanslıyım. Ailemle birlikte olduğum için, onların kıymetini bildiğim için. Buradakiler de biraz devrilmiş. Onları da alalım. Sonuçta şifa olacak bunların hepsi. Şifa niyetine. Kökünden geldi ama olsun. Şunları da alalım. Hepsini alacağım. Hepsini toplayacağım.
Bunlardan kantaron yağı yapacağım. Mideye falan her şeye çok iyi geliyor. Sinir, sinir olur.
Mideye. Hmm.
Mideye falan her şeye kullanılıyor.
Yani içebiliyoruz yani.
Yanıyor. İçe, ya, içebiliyorum derken bir çay kaşığı bile içeceksin.
Ya
O kadar çok değil tabii ki.
anladım.
Böyle yağ basacağız bundan.
Ben de topladım anne bak.
Of çok güzel. Harika harika hadi. Gel. Bak burada
Annem benden mutlu. <laughs> Arkadaşlar yere oturdum, bir bakar mısınız? Her yerim kantaron oldu. Bakın bakın ne kadar güzel. <laughs> Arkadaşlar hemen evimizin ön tarafında da var. Onları en sona bırakalım dedik. Annem bakın topluyor. Hatta şöyle bakın. Bakın şurada arakalar varken burada bu çiçekten oldu. Oldukça sıcak. Anne.
Bak şu da çok güzel, bunda var.
Burada da var evet. Tam arabaların girişinin yan tarafında çıkmış. Yol kenarlarında var. Şunu da ben alayım. Bakın burada da başka bir şey var ama bakın şu çiçeğimiz bizim. Biz yapmıştık, çoğalıyor. Size bitkilerimizin son halini göstereyim, çiçeğimizin. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizin son hali şöyle iki sepet çok güzel topladık.
Şöyle, şöyle göstereyim. Çok daha güzel görünüyor. Ee, benim mutluluk sepeti adını verdiğim, çiçek sepeti de diyebileceğimiz çok güzel kantaronlarımız oldu. Bunlardan yağ yapacağız. Yağ yapma videosunu da ayrıca çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bu <laughs> video çok uzun oldu. Hiçbir yerini de kesmek istemiyorum. Ee, sizler de bu video ile ilgili güzel yorumlarınız, önerileriniz varsa mutlaka yazın. Ee, çünkü okumaktan oldukça keyif alıyoruz. Ve sizlerden bir şey öğrenmeyi de çok seviyoruz. Çünkü bilgimize bilgi katıyoruz sayenizde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar, mutlu bayramlar, sağlıklı bayramlar diliyorum.